Lütfen, because, because.
Polise ateş açtı, böyle vuruldu.
Lütfen, because, because.
Güvenlik güçleri Mardin'in Nusaybin ilçesinde kazılan hendekleri kapatmak için gece zırhlı araçlar ve iş makineleri eşliğinde Yenişehir mahallesine gitmişti. Tarlalara dönen sokaklarda çalışmaya başlayan polis bir süre sonra saldırıya uğradı. Ekiplerin üzerine PKK'lı teröristler tarafından ateş açıldı. Polisin karşılık vermesiyle çatışma çıktı. Sokaklar silah sesleriyle yankılandı.
Lütfen,
Polise saldıranlardan biri de işte bu teröristi. Saklandığı köşeden zırhlı araca ateş açtığı sırada vuruldu.
because.
Bir de izli fişek de.
Lütfen,
Saklandığı noktada başkaları da vardı. Yere düşen terörist diğerleri tarafından sürüklenerek çekildi. Polise doğrulttuğu silahıysa yerde kaldı.
Bir de izli fişek de.
Adının Lokman Süne olduğu belirlenen YDGH'li terörist ağır yaralı halde hastaneye kaldırıldı ve burada öldü. PKK'lı gruplar Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde polisi hedef aldı. İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne saldırı düzenlendi. Can kaybının olmadığı saldırının üzerinden saatler geçmişti ki teröristler bu defa Yüksekova yolunu kesti. Yufkalı köyü yakınlarında kimlik kontrolü yapan PKK'lılar geri dönerek kaçmaya çalışan bir aracı taradı. Kurşun yağmuruna tutulan araç AKP Şemdinli ilçe yöneticilerinden Miran Kaya'nın otomobiliydi. Kaya yara almadan kurtuldu. Yanında bulunan Celal İnansa ağır yaralandı. Kaya onu hastaneye yetiştirdiyse de kurtarılamadı. Teröristler Diyarbakır-Bitlis karayolunda da katliama kalkıştı. Yoldaki bir menfezin altına yerleştirilen bomba patlatıldı. Patlamada ölen ya da yaralanan olmadı. Yolda büyük hasar meydana geldi.